Başka bir şehirde üniversite okumaya gidecek kızlarımız için bu videoyu hazırlıyorum. Üniversiteyi kazandınız ama bir endişeniz var, hem de ailenizin güvenlik endişesi. Bu normal bir endişe. Fakat korku sizin işinize yaramaz. İşinize yarayacak olan şey tedbir ve farkındalıktır. Başka bir şehirde okumuş eski bir öğrenci olarak ve iyi gözlem yaptığımı düşündüğüm için size bu konuda faydalı olan bilgiler vereceğim. İlk hazırlamamız gereken şey zihnimiz. Yeni bir şehre gideceksiniz, yeni bir okula. Bu değişiklikler insanı farklı bir ruh haline sokuyor. İnsan tatile gittiğinde normalde yapmayacağı şeyleri yapabiliyor. Denemeyeceği şeyleri deneyimleyebiliyor. İşte üniversiteyi kazanan öğrenciler de böyle bir durum içine giriyorlar. Normalde yapmayacakları şeyleri, yapmaktan çekinecekleri şeyleri kolayca yapabiliyorlar. Bu onlara pozitif olarak da yansıyabilir, negatif olarak da yansıyabilir. Ama öğrenciler ilk aylarda bu psikolojik etkinin sonucunda yanlış şeylere, sıkıntılı durumlara düşebiliyorlar. O yüzden bu videonun amacı korku pompalamak değil, amacım farkındalık ve hazırlık bilinci aşılamak. Şimdi gelelim önümüzdeki ilk sorun barınma. İki seçenek var: yurt ve eve çıkmak. Çoğu kişi size şunu diyecektir: İlk sene yurtta kal, İnsanları tanı, iyi bir arkadaş bulduğun zaman eve çıkarsın. Evet, doğru söylüyorlar. Bunun üzerine başka bir şey söz söylemeyeceğim. Çünkü yurtlar evlere göre daha korunaklıdırlar. Güvenlikleri vardır, kameraları vardır. Ama bir de riski vardır. Nedir bu risk? Aynı anda çok sayıda insanla temasa girmek. Çok fazla insanı tanımak aynı anda ve bu insanları seçemezsiniz. Seçemeyeceğiniz insanlarla bir arada yaşayacaksınız. Burada işte bazı tehlikeler devreye giriyor. İlk başta kendiniz hakkında paylaşacağınız bilgilere dikkat edin. Ailenizin ekonomik durumu, ev sayısı, araba modeli gibi konulara girmemeye çalışın. Normal bir ailede yaşıyoruz, geçinip gidiyorlar demek, böyle yuvarlak cevap vermek en iyisidir. Ailenizin durumu çok iyi olsa da çok kötü olsa da bundan bahsetmeyin ve gereksiz detaylara girmeyin. Israrcı sorular olursa bu gibi yuvarlak cevaplarınız hazır olsun. Aile ilişkilerinizden bahsederken de güçlü bir aile imajı çizin. Sürekli iletişimde olduğunuzu, amca, dayı, teyze, hala gibi yakınlarla sürekli konuştuğunuzu söyleyin. Bu imaj sizi birçok tehlikeden koruyacaktır. Sakın aileniz içindeki kavgalardan, küslüklerden bahsetmeyin. Özellikle anneniz ve babanızla olan sorunlarınızdan bahsetmeyin, ima dahi etmeyin. Unutmayın, güçlü bir aile imajı sizi hedef olmaktan çıkarır. Zayıf aile bağları olan, yalnız ve sahipsiz görünen kızlar maalesef kötü niyetli kişilerin en kolay hedefi olur. O yüzden gri kalmak, yani fazla dikkat çekmemek, etrafla uyumlu olmak, sivrilmemek çok önemlidir. Üniversitenin başında büyük arkadaş grupları göreceksiniz. Böyle 10 kişi, 15 kişi bir kafeye giderler, sinemaya giderler. Bu gruplar böyle hızlıca kaynaşırlar, birbirlerine her şeyi anlatırlar. Ama zaman geçtikçe bu gruplar yavaş yavaş küçülür. 3-4 kişilik gruplar haline gelirler. Ve o 15-20 kişiyken anlattıkları şeyler onların artık nedir? Zafiyeti olacaktır. Anlattığı, verdiği bilgiler ileride onlar için kullanılabilir. O yüzden ne yapacağız? Çok fazla bilgi paylaşmayacağız. Bilgiyi paylaşmadan önce bu bilgi sizin gücünüzdür. Paylaştıktan sonra da sizin zafiyetiniz haline gelir. Peki niye bu kadar dikkatli oluyoruz? Çünkü uyuşturucu, şantaj ve yasa dışı işlerle uğraşan gruplar üniversitedeki genç kızları hedef alabilirler. Bu kısaca sivrilmeyin, dikkat çekmeyin, ketum olun, yani fazla bilgi paylaşmayın. Bu sizi çoğu şeyden koruyacaktır. Tabii ki derslerinizde, akademik başarılarınızda bunlarda sivrilebilirsiniz. Birinciliklerinizde sivrilebilirsiniz. Bunlar sizi hedef haline getirmez. Şimdi bu bölümde üniversiteye gittiğimizde zihinsel durumumuz nasıl olmalı, sosyal ilişkilerimiz nasıl olmalı, yurtta kalırken tanıştığımız yeni insanlara karşı nasıl davranmalıyız, bunları öğrendik. Eğer yurtta kalamıyorsak, tabii yurt sıkıntısı var bazı şehirlerde, hemen eve çıkmak zorunda kalabilirsiniz veya belirli bir süre sonra çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Peki ev seçerken neler yapacağız? Bu bölümde de bundan bahsedeceğim. Evinizi seçerken en önemli konulardan bir tanesi evin çevresidir, yani muhitidir. Peki bu mahalleleri nasıl bulacaksınız? Bu mahalleleri yerlisi olan birinden öğreneceksiniz ya da internette yapacağınız bir araştırmayla yerel haber sitelerinde çıkan haberleri araştırarak hangi mahallelerde en çok suç işleniyor, kavga, gürültü, uyuşturucu, gasp gibi olaylar en çok hangi mahallelerde meydana geliyor? Bunları bulup arama sonuçlarınızdan bunları ne yaparsanız çıkarmanız lazım. Mahalleyi seçtiniz, gelelim eve. Kız çocuklarımız için daha çok konuşuyoruz bu videoda. Bunun için evin bulunduğu kat çok önemli. Yani dışarıdan kolayca girilebilecek giriş katlar veya basit bir merdivenle çıkabilecek yüksek girişler, birinci katlar tercih edilmemesi gereken katlar bunlar. Mecburen bu katta oturacaksınız da çok sağlam demirlikleri olmasına dikkat edin. Ve kapı da bizim ikinci güvenlik alanımız. Kapı kesinlikle sağlam çelik kapı olmasını dikkat edin. Çelik kapı değilse ev sahibine çelik kapı taktırılmasını, takmıyorsa da o evi tutmayın. Tahta kapılar çok kalmadı ama eğer öyle bir kapı varsa bunu kullanmayın. Ve ikinci olarak evi tuttunuz, çelik kapı, ama hemen kapının göbeğini, yani anahtar göbeğini değiştirin. Çünkü sizden önce o anahtarın kimlerde olduğunu bilemezsiniz. Oradaki ücreti düşünmeyin. Sizin için, güvenliği için önemli. O göbeği hemen değiştirin. Tabii bu işler evin tutulması, sözleşmenin imzalanması, evin temizletilmesi, belki boyatılması, eşyaların taşınması, bu gibi işlemlerde yanınızda bir erkek olursa, amca gibi, baba gibi, dayı gibi, büyük erkek kardeş gibi, bu hem çevreye iyi bir imaj verir. Hem de bu işleri yaparken tanışacağınız kişilerde aranızda bir mesafe olmasını sağlar. Ve çevreye bu kız yalnız değil, arkasında bir aile var imajı çevreye verilmiş olur. Anahtarları değiştirdikten sonra bu anahtarların kopyalarını anahtarı unuturum bir yerde sakın ayakkabıların içine veya doğalgaz saatinin üstüne sakın koymayın. Hırsızların ilk bakacağı yer ayakkabıların içi ve doğalgaz saati üstü olacaktır. Ve eve girdiğinizde kapıyı arkadan kilitleyip anahtarı arkada bırakın. Ama bunun şu gibi tehlikesi var. Evden çıkarken bu anahtarı eğer kapının arkasında unutursanız kapıyı açamazsınız. Bu yüzden bu kapının arkasından kilitleyeceğiniz anahtara çok büyük bir maskot asın. Ve bu anahtarı sadece kapının arkasını kilitlemek için kullanın. Evden çıkarken o büyük maskot gözünüze çarpacaktır ve bu anahtarı arkada unutmayacaksınızdır. Eve çıkacaklar için ne dedik? Muhiti araştırın, kat seçimine dikkat edin, kapının sağlamlığını kontrol edin, anahtar göbeğini değiştirin ve yedek anahtarı kolay bulunacak yerlere bırakmayın dedik. Peki ev hayatında yaşarken nelere dikkat etmeliyiz? Kuryeler ve kargo görevlileri her zaman güvenlik filtresinden geçmiş kişiler olmayabilir. Bu yüzden gereksiz siparişlerden kaçının. Yani eve yemek söylemek, işte eve gidip marketten alınabilecek bir şeyi kargo kuryeyle istemek gibi şeylerden kaçının. Bunlar hem ekonomik hem de sağlık hem de güvenlik açısından iyi değil. Kargoları da kapının önüne bıraktırın. Kodu telefondan söyleyin. Yüz yüze temastan kaçının. Gelelim komşuluk ilişkilerine. İlk zamanlarda, ilk aylarda minimum temas kurun. İnsanları tanımadan ilişkiler geliştirmeyin. Kimlerin yaşadığını gözlemleyin apartmanda. Girenler, çıkanlar, böyle girip çıkanın belli olmadığı daireler var mı? Garip tiplerin girdiği çıktığı daireler var mı? Dış kapı kapalı tutuluyor mu? Eğer apartmanda böyle garip grup tipler varsa bazı dairelerde giren çıkanın belli olmadığı böyle uyuşturucu evi gibi, hani insanların böyle girip takıldığı, parti yaptığı evler gibi bir yer varsa bu bir tehlikedir. Durumunuzu değerlendirin. Bulabiliyorsanız başka bir apartmana çıkın. Diğer bir kritik noktada eve giriş çıkış saatleri. Özellikle ilk zamanlarda eve çok geç saatlerde gelmemeye özen gösterin. Çünkü çevreyi tanımıyorsunuz, muhiti tanımıyorsunuz, karşılaşabileceğiniz sorunları bilmiyorsunuz. Ev arkadaşınız varsa onunla gidip gelmeye çalışın. Sokaklarınızı tanıyın, etraftaki sokak isimlerini bilin, mahalle isimlerini bilin. Acil durumlarda adresi doğru verebilmek için polise, ambulansa, itfaiye Allah korusun. Bunların İsimlerini iyi öğrenin ve mutlaka telefonunuza KADES uygulamasını indirin. Eğer akşam dersleriniz varsa, ikinci öğretimseniz özellikle eve dönüşte güvenli rotaları tespit edin. Bu güvenlik rotalardan evinize dönün. Daha aydınlık, kalabalık rotaları, insanların bulunduğu yolları tercih edin. Ve evdeki arkadaşınız varsa, ev arkadaşınız, bununla sürekli irtibatta olun. Yani okuldan çıktım, otobüse biniyorum, otobüsten indim, 5 dakika sonra evde olacağım. Böyle birbirinizi kollayın. Arkadaş seçimine hiç girmiyorum. Arkadaş seçiminde söyleyecek şeyler belli zaten. O yüzden iyi bir arkadaş seçtiğinizi düşünüyorum. O arkadaşla da gerçekten sıkı bir bağ kurup birbirinizi kollayın. Birbirinize canlı konumlarınızı paylaşın. Bir iPhone Bul gibi uygulamalarda birbirinizi konumlarını birbirinize haber verin. Bu size büyük bir güvenlik ağı oluşturacaktır. Arkadaşınızla irtibatta olmanız. Şimdi geldik kişisel güvenliğe. Diyelim ki geç saatlerde eve dönmek zorundasınız veya çok erken saatlerde çıkmanız gerekiyor. Tenha sokaklar var evinizle okulunuz arasında. İki tehlike var. Dört ayaklı ve iki ayaklı tehlikesi var. Dört ayaklı tehlikesi, yani başıboş sokak köpeklerinin tehlikesi basit bir şekilde savılabilir baştan. Ama iki ayaklı tehlike daha fazla, daha ciddi bir tehlike. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu durumda kızlar genellikle bir dövüş sanatını öğrenmeye aklarına geliyor. Dövüş sanatını öğrenmek istiyorlar. Bu spor açısından düşünüyorsanız bütün dövüş sporlarını yapabilirsiniz. Ama kendinizi korumayı düşünüyorsanız dövüş sporları, yani bildiğimiz klasik dövüş sporları pek işinize yaramayacaktır. Neden? Çünkü size adrenalin patlaması yaşayan, size saldıran bir erkeğe karşı çok fazla yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok ne yazık ki. Ama Krav Maga denen bir dövüş stili var. Yurt dışındaki özellikle kadınlar bu dövüş sanatını çok fazla şekilde talep gösteriyorlar. Burada her şey serbest arkadaşlar. Kafa, diz, tekme, tokat, cırmalamak, ısırmak, ondan sonra affedersiniz hayalara diz atmak, bunların hepsi var. Bu yüzden bir kadının kendini erkeğe karşı koruyacak en iyi sistem bence Krav Maga. Bunu da etrafınızda, yakınınızda büyük bir şehirdeseniz kurumsal olarak bunu verecek düzgün bir hoca varsa bunu öğrenin. Yoksa YouTube'dan bununla ilgili birkaç tane stil öğrenin. Yani sen evine gitmek istiyorsun ve birisi buna engel. Artık burada kurallar ortadan kalkar.
Diz, tekme, tokat, ısırma, yerden toprak alıp fırlatma, yerden taş alıp fırlatma, cırmalama, ısırma, çığlık atma, yanlışlıkla istemeden karşı tarafın gözlerine parmağımızın girmesi, bunların hepsi artık savaşta mübah haline gelir. Savunma araçlarının başında ne geliyor? Biber gazı. Bana göre en etkili ve en pratik koruma aracı biber gazıdır arkadaşlar. Küçük olan boyları çok çabuk biter. Yani ilkinde denk getiremezseniz saldırgana ikinci hamle yapma şansınız olmaz. O yüzden büyük olanlarından edinin, büyük olanlarından taşıyın. Birkaç boy olarak bulundurun. Şimdi sizin kızların küçük çantaları var, çok minik çantaları. O minik çantalarına sığmayacağı için küçük boylarını da elinizin altında tutun. Ve bunu kolay ulaşabilir yerlere koyun. Böyle çantanın uzak diplerinde bir yerde değil. Bununla ilgili EDC videomda benim kendim nasıl kullandığıma dair bir bilgi de var. İkincisi şok cihazı. Şok cihazı biraz daha yakın temas gerektiren bir alet. Yani karşıdaki saldırgana şok cihazının ucunu dokundurmanız gerekiyor. Ama şok cihazının bir iyi yanı var. Böyle uzaktan basınca da böyle sinir bozucu bir sesi var, böyle çat çat çat. Bu sinir bozucu ses de karşı taraf için caydırıcı olabilir. Özellikle sokak köpeklerinde, sokak köpeği saldırılarında biber gazından daha etkili olabilir. Bu uzaktan buna düğmesine bastığınız zaman bu ses köpekleri gerçekten rahatsız ediyor. Kişisel alarmlar var. Böyle ipli, küçük bir kibrit kutusu gibi bir kutusu var. Ucunda ip var. İpi çekince büyük bir ses çıkıyor. Alarm sesi çıkıyor. Bu da etraftaki insanları dikkatini çekmek için ve saldırganın panik yapıp korkmasını sağlayacak aletler var. Bunları da internette örneklerini bulursam açıklamaya bırakırım. Aynı fener, hem fener hem alarm olanlar var. Hem böyle yanıp sönen ışık hem de ses karşı tarafı afallatabilir. Son olarak bıçaklar. Arkadaşlar, burada özellikle bunda durmak istiyorum bıçaklarda. Bu benim görüşüm. Bıçaklar savunma aracı değildir. Bir kız bıçakla kendini erkeğe karşı savunması çok tehlikelidir. İki tehlikesi var. Bir, karşı tarafı daha çok tahrik edebilirsiniz. Sallarsınız bıçağı, karşı tarafa etki etmez ya da karşı tarafa değmez, elinizden alınabilir. Değer etki etmez, yine elinizden alınabilir. Size karşı kullanılabilir. Bu yüzden birinci sebebi bu. İkinci sebebi, bıçaklar aynı zamanda çok etkililerdir. Yani karşı tarafın ölümcül bir noktasına gelirse, şah damarı gibi 4-5 dakika içinde vücudundaki bütün kan boşalıp adam ölebilir ve siz bundan ceza alabilirsiniz. Yani karşı tarafın elinde bıçak yok, sizde bıçak var. Orantısız güç kullanmaktan ne olur? Bundan ceza alabilirsiniz. Katil olabilirsiniz. O yüzden bıçaklar tehlikelidir. Bıçak taşımayı kesinlikle ne erkeklere ne kızlara tavsiye etmiyorum. Bu araçları ulaşılabilir yerlerde tutmalısınız. Özellikle ıssız yerlerde gezerken daha yakın kendinize tutmalısınız. Eve girerken, evden çıkarken bu gibi şeylere ve ulaşabileceğiniz yerlere koyarsanız bunlardan faydasını görürsünüz. Yani tam o an gelince ulaşamazsanız hiçbir faydası olmaz. Geldik fiziksel hayattan dijital hayata. Üniversite öğrencisi olmak ucuz bedava çözümleri bulmaya gerektirebilir. Toplu alanlardaki Wi-Fi ağlarına bağlanmamaya çalışın. Bu mecbur olabilirsiniz bazı durumlarda, zaruriyet olabilir ama bağlanmamaya çalışın. Çünkü burada bu ağları çok kolay bir şekilde taklit edilip telefonunuz hacklenebilir. Kişisel bilgilerimiz ne yazık ki illegal grupların elinde dolaşıyor. Bu yüzden eğer bir gün sizi birisi, sizin bilgileriniz bizim elimizde, sizi hackledik, telefonunuzu hackledik, işte annenin TC'si bu, babanın TC'si bu, şu adrestesin falan filan deyip size şantaj yapmaya kalkarsa bunu yemeyin arkadaşlar. Çünkü sadece sizin değil, 80 milyon kişinin bilgileri herkesin elinde. O yüzden size özel bir hacklenme söz konusu değil. Paniğe kapılmayın. İlk önce ailenize haber verin. Sonra da resmi görevlilere bu bilgiyi aktarın. Evet, gelelim üniversitede kuracağınız arkadaşlık ilişkilerine. Çok net ve direkt söyleyeceğim. Erkeklere güvenmeyin. Babanız, dayınız, kardeşiniz, abiniz, amcanız dışındaki erkeklere güvenmeyin. Çok dürüst görünebilirler, çok ahlaklı görünebilirler, 5 yıldız olabilir her şeyleri ama ne yapın? Her zaman aranızda bir güvenlik bariyeri olsun. Her zaman mesafeyi koruyun. Dünyada en çok güvendiğiniz bu kişi ileride sizin kabusunuz olabilir. Bununla ilgili yani binlerce değil on binlerce örnek var. Ne kadar seviyorsanız, ne kadar güveniyorsanız güvenin ama evlenene kadar aranızdaki güvenlik bariyerini kesinlikle kaldırmayın. Çok fazla ayrıntıya girmiyorum ama üstü kapalı şekilde söylüyorum. Asla fotoğraf, video, yazı gibi ileride size koz olarak kullanılabilecek şeyleri paylaşmayın. Tamam mı? Daha fazla ayrıntıya girmiyorum. Ve telefonunuzun güvenliğine çok özen gösterin. Mutlaka telefonunuz şifreli olsun. WhatsApp'ınız şifreli olsun. Güçlü bir şifre kullanın ve başkalarının görmesini istemeyeceğiniz fotoğrafları, videoları telefonunuzda sakın sakın bulundurmayın. Çünkü telefonunuz kolayca hacklenebilir arkadaşlar. Bilgisayarınızda da bulunmayın. Bilgisayarınızda çalınabilir, hacklenebilir. Evet, sosyal ilişkilerde güvenlik. Şu iki şeyi çok yapın. Çok iyi gözlem yapın. Çok iyi bir dinleyici olun.
Çünkü insanlar anlatmayı çok severler. Siz hiçbir şey sormasanız bile insanlar her şeyini anlatacaktır size. Aile ilişkilerini, geçmişte yaptıkları hataları, durumlarını, başlarındaki belayı, her şeyi size anlatacaklardır. Bunlar size büyük bilgi verecekler. Kime yanaşmanız lazım, kimden uzak durmanız lazım. Buradan bir sürü bilgi alacaksınız. Ve iyi bir gözlemci olun. Davranışları gözlemleyin, hareketleri gözlemleyin. Sürekli insanlardan borç isteyen, sürekli böyle uyuşturucu maddeler hakkında espriler, şakalar yapan kişilerden uzak durun. Bu şakalar size zarf atıyor olabilir. Sizin bu konudaki düşüncenizi, fikirlerinizi öğrenmeye çalışıyor olabilirler. Para konusunda çok hassas olun. Para konusu çok önemli. Yani bir yıl boyunca tanımadığınız kimseye borç vermeyin. Kimseden de borç almayın. Tabii burada zaruretler oluşabilir. Çaresiz kaldığın bir zaman olabilir. Kredi kartın kaybedersin, kredi kartın olmaz, paran olmaz, şuyun olmaz, buyun olmaz. Burada da bile yine tanımadığınız kişilerden borç istememeye çalışın. Bütün şartları deneyin. Hiç olmazsa okulun öğrenci işlerine gidin. Yani çok basit, komik bir şey ama ya benim başımda böyle bir şey var. Ben kimseden borç alamıyorum. Ne yapmam lazım? Çünkü borç aldığınız kişi yanlış bir insan olabilir ve yanlış insanların radarına girebilirsiniz. Yani bu kişi parasal sıkıntıları var, bunun üstünden yürüyelim diye düşünebilirler. Mutlaka bir kenarda acil durum paranız olsun. Evet, öğrencilikte bu biraz zor. Biliyorum. Ben de öğrenciydim. Ben de öğrencilik yaşadım. Benimki biraz eski oldu ama eski zamanlarda kaldı ama paranız olsun. Kenarda hiç olmazsa şöyle bir 1000 lira, 2000 lira bir kenarda paranız olsun kötü günler için veya 1 gram altın, bir çeyrek çantanızın gözükmeyen köşelerinde bir yerde saklayın. Bu sizi birçok şeyden koruyabilir. Uyuşturucudan, kumardan uzak durun dememe bile gerek yok aslında. Ama şu an büyük bir sorun. Uyuşturucu ve sanal kumar özellikle çok büyük bir sorun. Bunlara merak duymayın. Merak bile etmeyin. Hiçbir şekilde kaydolmayın, telefonunuza indirmeyin ve bu gibi ortamlarda oturmayın. Yani uyuşturucunun şakasının yapıldığı ortamda bile oturmayın. Ve o kişilerle ilişkinizi hemen kesin. Alkol konusunda ise içip içmemek size kalmış bir şey. İçeceğinizi asla kendi gözünüzün önünden ayırmayın bir kere. Kahve bile içseniz bardağınız her zaman sizin gözünüzün önünde olsun. Bir yerden de bir şey isteyeceğiniz zaman mümkünse kapalı şişelerden isteyin. Son bir uyarı, insanları gerçekten tanımadan kimsenin arabasına binmeyin, kimsenin evine gitmeyin. Kimseyi de evinize almayın, kimseyi de arabanıza almayın. Buna başka bir videoda değineceğim ama kısaca değinim. Birisinin arabasına binersiniz, biraz gittikten sonra araba çevrilir. Yunus ekipleri tarafından bir aranır, arabada uyuşturucu çıkar. Kendinizi anlatamazsınız. Kendinizi anlatana kadar içeride yatarsınız.
Ve yıllarca mahkemeye gidip gelmek zorunda kalırsınız. Bir eve gidersiniz, evde birisi çıkartır, bir madde kullanmaya başlar, hop bir baskın olur eve, yine kendinizi anlatamazsınız. Arabanıza birisini alırsınız, ileride bir çevirme olur, arabada aldığınız kişinin üstünden madde çıkar, yine kendinizi anlatamazsınız. Bunları yapmayın. Son bölüme geçiyoruz. Burası son bölümümüz nedir? Bizim kanalımızın da ana konusu olan afetlere ve acil durumlara hazırlık. Peki siz bir öğrenci hazırlanmayacak mı bununla? Tabii ki hazırlanacak ama bunu kısaca bahsedeceğim burada. Evi tuttuğunuz ya da yurtta kalıyorsunuz. Nerede olursanız olun yanınızda ufak bir acil durum çantanız olsun. Doğal afetler, deprem, sel, yangın ve diğer acil durumlar için. Ne olsun bu çantada? Küçük bir ilk yardım paketiniz olsun. Enerji verecek ufak bir gofret, çikolata, bisküvi olsun. Bir şişe su olsun. Bir fener, bir düdük olsun. Mümkünse ufak bir multi-tool diyoruz işte, çok amaçlı çakı olsun. Ve sürekli kullanmanız gereken ilaçlar varsa oraya yedekleyin veya ilacınız yoksa bir ağrı kesici yedekleyin ve numaralı gözlüğünüz varsa ve onsuz göremiyorsanız veya bir işitme cihazınız varsa onsuz duyamıyorsanız bunların da yedeği mutlaka o çantanızda olsun. Bu çantayı evdeyseniz kapının kenarına, evde değilseniz, yurttaysanız dolabınızda bulunsun. Her zaman çantanızda da bir küçük fener, bir düdük mutlaka olsun. Tabii ki acil durum parasını da unutmayın. Afetlere hazırlık tabii çok geniş bir konu. Bizim kanalımız da bu konuyu hedefliyor. Afetlere nasıl hazırlanırız, depreme nasıl hazırlanırız, yiyecek stoklama, su stoklama, enerji, ısı, ışık bunların temini konusunda çok geniş bilgiler içeren videolarımız var. Bu konularda ayrıntılı bilgi öğrenmek istiyorsanız demiyorum, öğrenmeniz gerekiyor. O videoları mutlaka izleyin ve son olarak en önemlisini en sona bıraktım. Eğer evde yaşıyorsanız kesinlikle her şeyden önce evinizde bir yangın tüpü olsun mutfağınızda. En kötü ihtimalle küçük bir yangın tüpünü mutlaka evinizde bulundurun. Çünkü yangın anında herkes panikten ne yapacağını bilemiyor ve yanlış olduğunu bile bile bir kızgın yağ yangınına su atıyor insanlar ve yangın büyüyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka bir yangın tüpü edinin ve mutfakta kolay ulaşabilecek bir yerde saklayın. Buraya kadar dinlediyseniz helal olsun size. Çok teşekkürler. Bu videoyu hazırlarken üniversiteyi kazanmış olan kızlarımıza yardım etmek amacıyla hazırladım. Peki niye erkeklerden bahsetmiyorsunuz? Çünkü erkeklerin yaşayacağı tehlikelerle kızların yaşayacağı tehlikeler birbirlerinden farklı. Erkekler için ayrı bir video hazırlayacağım. Onların tehlikeleri de kızlardan farklı. O yüzden Kız erkek diye ayırmak ihtiyacı hissettim. Bu video size bir şeyler öğrettiyse lütfen yorumlara bir şeyler yazın. Çünkü yorumlar gerçekten beni çok motive ediyor. Yeni videolar yapmama benim için bana enerji veriyor. Abone olun ve bu söylediklerimi dinleyip geçmeyin. Not alın. Gerçekten hayatınıza uygulayın. Ya bir şey olmaz demeyin. Tedbir almak, hazırlıklı olmak korkuyla yaşamaktan daha iyidir. O yüzden ne diyoruz hep bütün videolarımızın sonunda? Hazır ve güçlü kalın.